Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üslü sayılarda toplama çıkarma işlemini göreceğiz. Toplama çıkarma işlemi nasıl yapacağız? X çarpı A üzeri m artı Y çarpı A üzeri m eksi Z çarpı A üzeri m. Burada çarpanlara ayırmayı hatırlarsak ortak parantez yöntemiyle yapacağız. Her üçünde ortak olan kim var? A üzeri m var. E, A üzeri m parantezine aldığım zaman burada x kaldı. Artı y kaldı. Eksi z kaldı. X artı y eksi z diyeceğiz. Ya da A üzeri m'den burada x tane var, y tane var, z tanesini çıkardım. Aynı şekilde beş üzeri yediden burada kaç tane var? iki tane var. Burada da üç tane var. Ben bunları topladığım zaman iki artı üç o da beş tane beş üzeri yedi yapacaktır. E tabi tabanlar aynıdır. Üstler toplanır. Çarpma işlemidir çünkü. yedi ile birin toplamı ne yapacaktır? beş üzeri sekize eşit olacaktır. Yine yedi üzeri üç, yedi üzeri üç, yedi üzeri üç hepsinin toplamı. Kaç tane yedi üzeri üç var? kırk dokuz tane yedi üzeri üçün toplamı. O da ne yapar? kırk dokuz çarpı yedi üzeri üç. kırk dokuz yedinin karesidir zaten. Yanında da yedi üzeri üç var. Yine tabanlar aynıdır. Üstler toplanacaktır. iki ile üçün toplamı beşe eşit olur. O da yedi üzeri beş karşımıza çıkar. Ne olur? beş üzeri on iki, beş üzeri on bir, beş üzeri on, beş üzeri dokuz. Yine burada toplama işlemi nasıl yaparız? En küçük olan dokuz mudur? Hepsini dokuz türünden yazalım. on iki yerine beş üzeri dokuz çarpı beş üzeri üç yazabilir miyim? Yazabilirim. Çünkü tabanlar aynı, üstler toplanır. on bir yerine beş üzeri dokuz çarpı beş üzeri iki yazabilir miyim? Yazabilirim. on yerine beş üzeri dokuz çarpı beş üzeri bir yazabilirim. Bu zaten beş üzeri dokuz çarpı bir değil mi? Bir şey olmadığı zaman bir var demektir. Bu şekilde yaptığın zaman bütün beş üzeri dokuzları sadeleştirebilirim. beş üzeri dokuzlar gitsin. Burada ne kaldı? beşin küpü kaldı. beşin küpü yüz yirmi beş. beşin karesi yirmi beş bölü beş üzeri bir beş. Bir de burada altı oldu. yüz yirmi beş, yirmi beş daha yüz elli. yüz elli bölü altı. O da kime eşittir? Sonuç yirmi beşe eşittir. Ya da ikinci yol. İkinci yol nasıl yapacağız? İkinci yol en küçük sayımız kimdir? En küçük sayı dokuzdur. Her taraftan bir dokuz çıkaralım. Tamam, ikinci yolumuz. Şöyle şuraya ikinci yol diyelim. Artık ona göre yaparsınız. dokuz çıkardım. on ikiden dokuz çıkar. beş üzeri üç.
dokuz çıkar beş üzeri iki. dokuz çıkar beş üzeri bir. dokuz çıkar beş üzeri sıfır. Aynısı çıktı mı? Aynısı çıktı. Artık size kalmış bir şey. Zaman kazanmak istiyorsanız ikinci yol daha iyi. Yine benzer. En küçük sayı eksi on beş. Ben her tarafa artı on beş ekleyeyim. Eksiden kurtarayım. Artı on beş ekle ne olur? Artı on beş ekledim. iki üzeri sıfır. Artı on beş ekle iki üzeri bir. Artı on beş ekle iki üzeri iki. on beş ekle iki üzeri bir oldu. Bu da sayının sıfırıncı kuvveti bir. iki daha üç. ikinin karesi dört. iki daha altı. üç bölü altı kime eşit olacaktır? bir bölü ikiye eşit olmuş olacaktır. Yine ya ortak paranteze alacağız ya da en küçük sayıyı ya ekledim hepsine. Tabi pozitiflisini ekledim ki eksiden kurtarayım. Bu da ikinci yolumuz. Bir sonraki kısımda ne diyor? A üzeri x çarpı b üzeri x kime eşitmiş? A çarpı b üzeri x'e eşitmiş. Eğer tabanlar aynı ise, pardon üstler aynı ise tabanları çarpabilirim. A çarpı b üzeri x. Tersten gidersek zaten A üzeri x b üzeri x kime eşittir? Bu ifadeye eşit olacaktır. Bakalım yine üstler aynıdır. iki kere üç altı üzeri yedi. Üstler aynıdır. Çarp bunları. beş kere üç on beş üzeri dokuz. Yanında kim var? on beş üzeri dört var. Tabanlar aynıdır. Çarpmada üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. dokuz ile dörtün toplamı on üç yapacaktır. on beş üzeri on üç. Burada neyi vermiş bize? iki üzeri x'e a vermiş. üç üzeri x b ise yetmiş iki üzeri x nedir? yetmiş ikiyi önce bir açalım. yetmiş ikiyi nasıl açarım? ikinin küpü çarpı üçün karesi değil mi? yetmiş iki sekiz çarpı dokuz. Tabi burada x olduğu için ne olacaktır? iki üzeri üç x çarpı üç üzeri iki x olduğunu biliyoruz. iki üzeri üç x demek iki üzeri x'in küpü demek değil midir? Evet. üç üzeri iki x de üç üzeri x'in karesi demektir. iki üzeri x'i ne bulduk? iki üzeri x'i a vermişler bize. Bu ifade a'dır. A'nın küpü. üç üzeri x de b değil midir? O da b'nin karesi olur. Demek yetmiş iki üzeri x a'nın küpü çarpı b'nin karesi şeklinde açarız. Yine altı üzeri x kime eşitmiş? üç üzeri x artı bir ise dört üzeri x'in değeri nedir diyor. altıyı açmaya çalışsam. altıyı nasıl açarım? iki üzeri x çarpı üç üzeri x. Çünkü iki çarpı üç.
üç üzeri x artı bir kime eşittir? üç üzeri x çarpı üç üzeri bir değil midir? Çünkü çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanır. üç üzeri x'ler gitti mi? Gitti. iki üzeri x'i ne bulduk? üç üzeri bir. Yani üç bulduk. Soru benden ne istiyor? dört üzeri x. E dört üzeri x de iki üzeri x'in karesi değil miydi? Evet. iki üzeri x'i biz ne bulmuşuz? üç bulmuşuz. Bunun yerine üç yazdım. üçün karesi. üç kere üç ne yapacaktır? dokuz yapacaktır. Buna bakalım. on üzeri x eksi bir. on üzeri x eksi bir demek on üzeri x bölü on üzeri bir demek değil midir? Sonuçta eksi demek bölme demektir. iki üzeri x artı iki, iki üzeri x çarpı iki üzeri iki. onu açalım. on demek iki kere beş demek değil midir? Yazdım. Bölü on üzeri bir ondur zaten. Sağda kim var? iki üzeri x çarpı ikinin karesi yani dört var. E her iki tarafta iki üzeri x'ler birbirini götürdü mü? Götürdü. beş üzeri x kaldı. beş üzeri x kime eşittir? on çarpı dört kırka eşittir. Bunu yazdım. beş üzeri x artı biri benden istiyor. beş üzeri x artı bir beş üzeri x çarpı beş üzeri bir değil midir? Evet. Çünkü çarpmada üstler toplanır. beş üzeri x'i kırk buldum. kırk ile beşi çarparsam ne yapacaktır? iki yüz yapacaktır. Bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu nasıl bulacağız? A çarpı on üzeri x sayısının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için. Burada x ne anlama geliyor? Sonunda x tane sıfır var demektir. Peki kaç basamaklıdır? A sayısı kaç basamaklıysa onu alacağım. Bir de x ile toplayacağım. Düşün, A sayısı beş basamaklıdır. Sonunda x tane sıfır var. beş artı x olacaktır. Mesela burada bu kaç basamaklıdır? üç basamak. E, üç basamağın sonunda sekiz tane sıfır olursa üç artı sekiz kaç basamaklı olur? on bir basamaklı bir sayı olacaktır. Buna bakalım. Üstleri aynıysa çarpılır. iki kere beş on üzeri dokuz. Başta kim var? otuz dört var. otuz dört kaç basamaklıdır? iki. Bu da dokuz tane sıfır. dokuz ile ikinin toplamı ne yapacaktır? on bir yapacaktır. Bu sayı kaç basamaklıdır diyor. Ona bir bakalım. iki üzeri on beş, beş üzeri on bir. Bunları direkt çarpamam. Çünkü üstler farklı, tabanlar farklı. on beşi on bir yapabilir miyim? Yapabilirim. on beş demek iki üzeri dört çarpı iki üzeri on bir değil midir? Evet. Çünkü çarpma, tabanlar aynı, üstler topla. Yanında beş üzeri on bir var. Onu da yazdım. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. iki kere beş on üzeri on bir. ikinin dördüncü kuvveti kaçtır? on altıdır. Burada on bir tane sıfır var. iki basamak da burada. iki artı on bir o da on üçe eşit olacaktır.
iki üzeri x çarpı beş üzeri on. on iki basamaklı bir sayı ise x'in değerleri nedir? Bakalım. Şimdi burada beş üzeri on var. Ben gidip x'i kaç alayım? on aldığım zaman. Tamam. X eğer on olsaydı iki üzeri on, beş üzeri on. Bunları çarptığım zaman ne yapacaktır? on üzeri on. E burada on tane sıfır, bir de burada ne olacaktır? on bir basamaklı. Demek ki burada yanında kaç kalması lazım? iki basamaklı bir sayı. E yanında ne olsun? iki üzeri iki basamaklı bir sayı olması için en az kaç diyebilirim? dört diyebilirim değil mi? iki üzeri dört. iki üzeri beş. iki üzeri altı alırsak iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz yapar değil mi? E, x'in değerleri diyor. Bu ifadenin hepsi x'e aitti. Çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanır. O da ne yapacaktır? on dört olacaktır. Demek ki x on dört olur. Bu da iki üzeri beş versem on beş. iki üzeri altı verdiğim zaman on altı. üç tane değer alacaktır. Sonraki sorumuz ne diyor? Sayısı sekiz basamaklı en küçük sayı ise x artı y kaçtır? sekiz basamaklı en küçük sayımız kimdir? sekiz basamaklı en küçük sayı başta bir var. Kalan rakamların hepsi nedir? sekiz olacaktır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz basamaklı sayımız budur. Sonunda kaç tane sıfır var? üç, altı, yedi tane sıfır. yedi tane sıfır demek on üzeri yedi demektir. on üzeri yedi de iki üzeri yedi çarpı beş üzeri yedi değil midir? Evet. Demek ki ikinin yedinci kuvveti olması lazım. Bu ifadeyi yedi yapmak için x eksi beşi yediye eşitlersem x ne çıkacaktır? on iki olacaktır. Yine ben burayı yedi yapmak için y yerine kaç vermem lazım? Y yerine sekiz vermem gerekiyor. Diğer özelliğimiz nedir? A üzeri x eşittir b üzeri y. A üzeri n, b üzeri n. Tabanlar aynı, tabanlar aynı. Yapacağımız nedir? Üstlerin oranı birbirine eşit. Yani x bölü m, y bölü n'e eşit olacaktır. sekiz, ikinin küpü müdür? ikinin küpüdür. E, üç kere x, üç x. yirmi beş, beşin karesi. on altı kime eşittir? iki üzeri dört. Onu yazdım. Eşittir beş üzeri y. Ne yaptım? Özellikle tabanları aynı olan alt alta gelsin. Alt alta mı? O zaman üç x bölü dört. Kime eşittir? iki bölü y'ye eşittir. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç x y eşittir sekiz midir? sekizdir. Tek başına bırakırsak x çarpı y ne olacaktır? sekiz bölü üçe eşit olacaktır.
Bir sonraki soru ne diyor? iki üzeri x kime eşittir? yediye eşit ise yedi üzeri iki bölü x. İkisinde benzerlik var mı? Var. O da kimdir? yedidir. Demek ki yediyi nerede görsem yedi yerine kim yazacağım? iki üzeri x yazacağım. Burada yedi var. yediyi sildim. Yerine ne yazacağım? iki üzeri x'i yazacağım. iki üzeri x yazdım yedi yerine. Bir de üst tarafta da iki bölü x var. Üstler çarpılır. X'ler gider. ikinin karesi kaldı. ikinin karesi nedir? O da dörte eşit olacaktır. on üzeri x'i bize iki vermiş. beş üzeri y'yi üç vermiş. on üzeri bir eksi x üzeri y. on üzeri bir eksi x demek on üzeri bir bölü on üzeri x demek değil midir? Çünkü eksi demek bölme demektir değil mi? Aşağı geliyor. Bir de üstte y var. on üzeri x'i biliyor muyuz? Bize kaç vermiş? iki vermiş. Bunun yerine iki yazdım. on bölü iki beş. Üstte ne var? Y var. E beş üzeri y'yi zaten bize üç vermiş. O da sonuç ne yapacaktır? üçe eşit olacaktır. Bir sonraki sorumuz özellik nedir? A bölü bir artı R üzeri x artı A bölü bir artı R üzeri, tabi biri eksi x olacak, biri de artı x olması lazım. Yoksa ikisi de aynıdır. Bu şekilde verildiği zaman direkt cevabımız nedir? Üstte, yani pay kısmında kim varsa ona eşit olacaktır. Yani bunun ispatı zaten paydalarını eşitlerseniz yine A olduğunu bulursunuz. Zaman kazanmak için bir artı beş üzeri x, bir artı beş üzeri eksi x. Bunlar aynı, sadece işaret farklılığı var. Üstlerin de aynı olması lazım. O yüzden buradaki cevabımız ne yapacaktır? İkisi de üç olduğu için cevabımız üçe eşit olacaktır. Bir sonraki soru ne diyor? iki üzeri x on üç, beş üzeri y yüz, üç üzeri z seksen üç ise sıralayın. ikinin kaçıncı kuvveti on üç? Tam değerini bilmiyoruz ama aralığını biliyoruz. ikinin üçüncü kuvvetini alsam iki üzeri üç kaçtır? sekiz. Bundan küçük. Peki dördüncü kuvvetini alsam iki üzeri dört nedir? on altı. Değil mi? Üçüncü kuvvetini aldım sekiz. Dördüncü kuvvetini aldım on altı. sekiz ile on altı arasında bir sayı mıdır? Evet. Demek ki ikinin üçüncü ve dördüncü kuvveti. Aynı şekilde beşin en fazla kaçıncı kuvvetini alsam yüzden küçük olur? En fazla ikinci kuvvetini alsam. Çünkü beş üzeri iki nedir? yirmi beş. Üçüncü kuvvetini al, ondan daha büyüktür. Demek ki y de iki ile üç arasında bir sayıdır. Yine z'nin en fazla kaçıncı kuvvetini alsam seksen üçten küçük olacaktır? üçün dördüncü kuvvetini alsan seksen bir yapar. Demek ki diğer değer de ne olacaktır? beş olacaktır. Bir fazlası. Daima en küçüğünü bulun. Diğeri zaten bunun bir fazlası. Sıralayın diyor. E burada en küçük sayı iki ile üç arasında, yani y. Sonra x geliyor. Sonra da z olacaktır. Y x'ten küçük, x de z'den küçük olacaktır.
Bir sonraki sorumuz nedir? A eşittir iki üzeri doksan, B eşittir üç üzeri yetmiş iki, C eşittir beş üzeri elli dört. A, B, C'yi sıralayın. Tabi doksan tane ikiyi çarpacak halimiz yok. Burada neye bakacağım? Üstlere bakıyorum. doksan var, yetmiş iki var ve elli dört var. Her üçünde ortak olan değeri bulacağız. Yani EBOB'larını bulmaya çalışacağız. EBOB doksan, yetmiş iki, elli dört. EBOB'larını alsanız her üçünde on sekiz olduğunu görebilirsiniz. E doksan on sekiz çarpı beş değil midir? on sekiz çarpı beş. O zaman A ne olur? iki üzeri beşin on sekizinci kuvveti. Çünkü beş çarpı on sekiz doksandır. Bununla aynıdır. B'ye bakıyorum. on sekiz çarpı dört. Yani üç üzeri dört üzeri on sekiz. yetmiş iki yapacaktır. C kime eşittir? on sekiz çarpı üç olacaktır. on sekiz kere üç elli dört. Bunu da yazdık. E bakıyorum A ikinin beşinci kuvveti otuz iki midir? otuz ikinin on sekizinci kuvveti. B'ye bakıyorum üç üzeri dört seksen birin on sekizinci kuvveti. C'ye bakıyorum beşin küpü yüz yirmi beşin on sekizinci kuvveti. Hepsinin kuvveti aynıysa demek ki tabanı büyük olan en büyüktür. A bu durumda en küçük olmaz mı? Olacak. Sonra B geliyor. B'den sonra da C. A küçüktür, B küçüktür, C bizim son sıralamamız olacaktır. Üslü sayılar iki, ikinci bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki sorumuzda üslü sayılarla ilgili yeni nesil soruları yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.